Size hiç efor kaybetmeden kasabileceğiniz ve takımlarınızda gerçekten güzel bir destek olacak, hatta bir levelde bile bırakabileceğiniz harika bir karakter göstereceğim. Kachina. Normalde bu karakteri geliştirip acaba hasar nasıl olur, nasıl bir şeyler dizmek lazım diye düşünüyordum ama gerek yok. Bu karakter yürüyen bir yadigar seti ve hatta dünyadaki en zor kombolardan birine sahip olsa da sizin başarabileceğinize inanıyorum. Sadece yatıp alandan çıkıyorsunuz. Evet, ulti bile kullanmanıza gerek yok. Sadece yatıyorsunuz, bu kadar. Yok efendim makineyi süreyim, rakibin üstüne çıkayım, zıplayayım, toprak hasar vereyim derdiyle falan uğraşmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Boşa zahmet. Ve bir komik iş daha söyleyeyim. Bunu aynı anda üç element üzerinden de yapabiliyorsunuz. Hani iki elementte falan kısıtlamanıza gerek yok kendinizi. Aşıyor lan bu kendini. Yani Kachina'yı demişler ki sana dünyanın en kötü niteliklerini vereceğiz. Hiçbir şekilde sen ne kadar fazla hasar bonusu alırsan al vuramayacaksın. Ama takım arkadaşlarına bir yürüyen yadigar seti görevi görerekten onları hayvan gibi güçlendireceksin demişler. Kachina da olur demiş. Bu yüzden hani yatırımı minimumda tutarak da takım arkadaşlarınızı güçlendirebileceğiniz en harika karakter gerçekten Kachina olabilir. Ama bu karakterin kendi özelliğinden veya kitinden ötürü değil. Yadigar setinin bozukluğundan ötürü. Ve bu seti en iyi şekilde kullanabilen tek karakter şu anda Kachina. Yani size en azından ciddi birkaç öneri yapacak olursam, bu karakterde yadigar seti açacak olursanız saate enerji yüklemesi vermeyi ihmal etmeyin. Silah olarak da Favonius mızrağı verip üstüne karakterde kritik oranda abanırsanız en azından her attığınızda takım arkadaşlarınızda da bir yandan enerji yenileyebileceğiniz için karakter size sadece hasar bonusu kazandırmaz. Aynı zamanda size bir, bir güzel enerji de yenileyebileceği için gerçekten çok iyi bir konuma geliyor ilginç bir şekilde. Fakat şunu belirteyim. Takım yıldızı iki özelliğinde ultisiyle beraber araya tekrardan bu turbo makinesini çağırdığı için yani takım yıldızı iki açabiliyorsanız rotasyonlarda biraz daha kolaylık sağlayabilirsiniz de zaten yirmi saniye boyunca bu güçlendirmeleri tutmaya devam ettiği için bekleme süresiyle ilgili pek bir derdiniz olmuyor açıkçası. Peki ben bunu nerelerde kullanabilirim diyecek olursanız bak ikinci toprak karakterini koyabildiğin herhangi bir yerde Kachina'yı araya sıkıştırdığın gibi o takımın hasarı uçuyor. Özellikle Zhongli'nin yanına atabilirsin, Navia'nın yanına atabilirsiniz, Churi'nin yanına atabilirsiniz. Yani bu tarz karakterleri bir takıma dahil ettiğiniz anda zaten yok ediyorsunuz. Zaten karakter hükümdar görevinden ücretsiz bir şekilde veriliyor. Natlan karakterlerini kasabilmek için de yeni yadigar zindanına girmemiz lazım. Oraya girerken bakın dört yıldızlılar bile olur. Yani sadece o setten düşürebildiğiniz parçaları dört parça özellik açabilmek için Kachina'yı verin. Hiçbir şekilde artı basmayın. En azından bir iki vuruş yediğinde direkt ölmemesi için biraz da level verirsiniz. Tamam, başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Karakter harika bir köle oluyor. Valla karakter hakkında daha fazla rehber çekmek isterim de dediğim gibi karakterin hasarı zaten pek fazla olmuyor. Ne kadar fazla güçlendirirseniz güçlendirin. Ve karakter destek halinde şu halinde bile Qiqi'den on kat yirmi kat daha fazla iş yaptığı için gerçekten yazıklar olsun Qiqi püh. Benim diyeceklerim bu kadar. Yani bu kadar basit bir yatırım ile beraber güçlü bir destek elde etmek sizin elinizde. Bence siz de değerlendirin. Kaçırmayın bu fırsatı. İşiniz her türlü görecektir. Özellikle Navia kullanıcılarına sesleniyorum bu konuda. Gerçekten güzel hasar farkı da oluşturabiliyor. Yani Navia'nın takımında Zhongli'ye ihtiyaç kalmaksızın sağlam bir hasar bonusu elde ediyorsunuz. Kesinlikle deneyin. Paylaşacaklarım bu kadar. Oldukça kısa tuttum. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.